Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Craftrise sunucusunda soru cevap videosu çekeceğiz arkadaşlar. Böyle videonun devamı için videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. İsterseniz videomuza geçelim. Bu arada videoyu donduruyorum. Size videoda bahsettiğim Discord'a gelebilirsiniz. Alsancak Network olarak Discord'umuzun nickini değiştirdik. Burada pazar günü açılacak olan sunucumuz için V I P çekilişlerimiz, kasa anahtarları vesaire bu Discord'da olacak. Hem yayına gelip hem de Discord'a katılmak için açıklama kısmında bıraktığım Discord adresimize katılarak kayıt odasına isim ve yaş yazarak, örnek mesela Hasan on sekiz benim yaş atıyorum, böyle yazarak sizi kayıt edebilirler bizim yetkililerimiz. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu da söyleyeyim, pazar günü saat beş buçukta yayındayız, saat altıda ise sunucumuz açılıyor. İlk gelen üç kişi V I P verecek. Fazla uzatmadan videomuza devam edelim. Ve geldik arkadaşlar. Bakalım hızlıdan bir soru cevap videosu. Böyle videonun devamı için bir like'lara abone olun. elli like falan gelirse tekrardan yeni bir seriye devam ederiz. Bu arada arkadaşlar bu video, yani şu trailer'dan sonraki arkadaşlar ilk bin e, abone videosu. O yüzden herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten bin abone olduk. Güzel bir hayaldi arkadaşlar. Bunu da yaptık. İnşallah bir sonraki şeyimizde. Aa, bir dakika, yanlış aldım. Eee... Hemen durun arkadaşlar. Konuşurken şu an odaklanamıyorum. İnşallah arkadaşlar on bin abonelere, nice yüz bin abonelere diyelim. Aga bu eleman ne yaptı daha yeni? <laughs> Bir dakika arkadaşlar, bunu öldü değil mi lan o? Heh, ölmüş. Abi ne zaman video başlıyor demiş. Fehmi, videodayız Fehmi. Kanka ben keşke kırsaydım. Neyse, enter. Şimdi ilk yorumumuzu okuyalım. Neden M C demiş Ege? Bir dakika şunu keselim. Ve kırıldık arkadaşlar. Muhtemelen. Bu arkadaş niye beni kırmıyor? Çok ilginç. Aha. Sen niye beni kırmıyorsun bilmiyorum kanka. Kill kasmaya çalıştı galiba. Arkadaşlar neden M C? Çünkü neden olmasın? İkinci sorumuzdan devam edelim. Eren, YouTuber Eren'imiz demiş ki neden YouTube'a başladın? Arkadaşlar YouTube'a başlama nedenim şu. Ya dört beş yıl önce başladım. Yani ilk videomu zaten e, bulursam arkadaşlar koyarım ekrana. Yani ortalama dört beş yıl önce arkadaşlar atmıştım ilk kanalımı. O kanalı da zaten çok az kişi bilir. Yani arkadaşlar ortam bulmak ya, öyle diyeyim, hani arkadaş edinmek kısacası. Üçüncü yorumu Fatih söylemiş, neden T V değil? Çünkü ban yedim yani, onun haricinde bir şey yok ve bilmediğim bir nedenden dolayı ban yedim, o yüzden e, T V değil arkadaşlar. E, dördüncü sorumuza gelelim. En sevdiğin Y T kim? Eren Y L M Z Y T.
Aynen aynen.
Beşinci sorumuzu Emir on beş söylemiş. Skywars maksimum kaç sıralamaya çıktın? Skywars'ta maksimum iki yıl önce çıkmıştım galiba. on yedinci falan olduydum. Eren on beş en sevdiğin YouTuber arkadaşın kim? Enes Batur. Emir on dört bir tane soru söylemiş. Sevdiğin bir kız var mı? Yok. Şimdi buradan hızlıdan bir set alalım. Şöyle gidelim. Burayı da bu şekilde bir şeyler yapalım hızlıdan. Şu arkadaşlara gitmek istiyorum fakat onlar beni al, neyse. Hemen gidelim ya. Şöyle yol yaparken şey yapalım. Bu arada arkadaşlar şunu da size duyurayım. Pazar günü ya muhtemelen bu videoyu bugün atarım. İnşallah yetiştirirsem. Aa, bizim yatak kırılmış. Ee, arkadaşlar bu videoyu muhtemelen bugün atacağım. Ee, onun haricinde bir dakika, bu kim ya? Dilekmen, bu beni alır gibi. Arkadaşlar bugün bu videoyu atacağım. Onun haricinde arkadaşlar şunu söyleyeyim. Tamam, onu da eledik. Ee, bugün arkadaşlar bu videoyu atacağım. Onun haricinde arkadaşlar pazar günü saat beş buçukta canlı yayında olacağız. Ee, altıda arkadaşlar M C sunucumuz açılıyor bildiğiniz gibi arkadaşlar. Herkesi bekliyoruz Minecraft sunucumuza. Yani çok eğlenceli bir şey olacak ama şu arkadaşı bir indirmem lazım. O arkadaş benim için biraz sıkıntı. Umarım arkadaşlar güzel bir başlangıç yapacağız. Yani e, yirmi otuz kişi oynarsa ilk yayından çok güzel olacak. Zaten hedefimiz o şekilde. İleride e, YouTuber'larla anlaşıp zaten yükselteceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi hani bu videoyu izleyen arkadaşlar, bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyenler de şey yazsın. Blok yazsın ya. Direkt blok yazsın. Bakalım kimler buraya kadar izlemiş. Neyse, bir sonraki sorumuza gelelim. Ee, Fatih yazmış tekrardan. Sanaldan tanıştığın en iyi arkadaşın kim? Benim sanalda tanıştığım en iyi arkadaşım Kerpo. Ee, diğer sorumuzu da okuyalım. Eren on beş demiş, Mert ile aranda ne var? Mert ile aramda kan davası var. Yusuf on dört söylemiş bir sonraki soruyu, neden çekilişlerde daha çok ekibinizde ve yetkili olan kişilerde çıkıyor çekiliş? Ee, bakabilirsin sıralamada zaten normal bot ile çekiliş yapıyoruz yani. Bilmiyorum, herhangi bir hile vesaire yoktur. Katılan çok azdır. Full ekip katılıyordur. Emir söylemiş moderatörümüz, yayıncılığa neden başladın? Yayıncılığa neden başladın? dört beş yıl önce başladım. Şu an neden başladım ben de bilmiyorum. Ee, yayıncılık sektöründe hedefin ne? Gerçekten arkadaşlar benim hedefim yani şu. E, hani iki bin yirmi dörde kadar iki K olmak, ondan sonrasında arkadaşlar iki bin yirmi beşe kadar e, yirmi bin otuz bin abone olmak arkadaşlar. Ve ya normal tabii hedefim arkadaşlar iki bin, yani bir yıl sonra arkadaşlar yüz bin aboneye ulaşmak. E, umarım arkadaşlar olacağız çünkü eski, e, eskisi gibi böyle şey olmayacağız arkadaşlar, pasif kalmayacağız, çok fazla online olacağız, yani videolarımızı atacağız. Bir sonraki soruyu Talha söylemiş, yayınlara ne zaman başladın, bırakmayı düşünüyor musun? Yayınlara dört yıl önce başladım, onun da şeyini görürsem onu da koyarım ekrana. Hani yayıncılığı hiç bırakmayı düşündüm mü? Düşündüm birkaç kere ama bırakmadım hiçbir zaman. Bırakacağımı da düşünmüyorum açıkçası. Şu arkadaşı indirdim. Bir dakika, şu arkadaş, sen niye beni zorluyorsun bu kadar? Bir sonraki, bir önceki round da zorladı da. Ee, şöyle yapalım hızlıdan. Bir sonraki soruyu okuyalım o zamana kadar. Ee, e, telefon kapanmış, bir dakika. Efe on iki söylemiş, şu anda kullandığım bilgisayarı kendi paranla mı aldın? Şu anki arkadaşlar kullandığım bilgisayarı kendi paramla aldım. Sabri abla bir sonraki soruyu söylemiş, Discord sunucusunu ilk başlarda açtığında ne için açmıştın? Yani bir, bir dakika, adam nerede? Şu arkadaşı alırsak alamadık. Ee, hızlıdan bir sonraki rounda geçelim. Son round olsun bu arada. Hızlıdan video, e, yorumları da okuyalım. Ne için açmıştım? Yani beni izleyenler Discord'a gelsin. O şekilde e, yayın bildirimi vesaire atmak için. YouTube'u seviyor musun? Evet. Faruk e, Sarı'ya döner misin demiş. Sarı'ya arkadaşlar geri dönmek isterim tabi ama arkadaşlar bildiğiniz gibi yani artık bitti yani. Ee, hiçbir Türk yayıncı açmıyor. Ya yabancılar da tabii açmamaya başladı da artık. E, gitti arkadaşlar, artık o geri dönmez. Muhtemelen açmayacağım da. Sabri abla YouTube'da ban yersen yayın nerede açarsın? Ya YouTube'da ban yersen muhtemelen yani artık bilmiyorum ya. Çok kafam karışır. Ha, yiyeceğimi de sanmıyorum. Ya tekrardan YouTube hesabı açarım muhtemelen. Tekrardan e, abone kasarım açıkçası. Ne, ne iş yapıyorsun? Ya şu an ben grafik tasarım okuyorum. Yani grafik tasarım devam etmeyi düşünüyorum ve yazılım. Yaşın kaç ve ne zaman askere gideceksin? Yaşım şu an on sekiz oldu arkadaşlar. Askere ne zaman gideceğimi bilmiyorum. Eren on beş Mert'i neden adamdan saymıyorsunuz? Adam değil. Efe en sevdiğin ekip üyesi kim demiş? Benim en sevdiğim ekip üyesi Finlandiya'da yaşayan Efe'dir. Efe yirmi dört kendinde en sevdiğin özellik ve sevmediğin özellik bilmiyorum. Efe on YouTube'daki ilk arkadaşın kim? YouTube'daki ilk arkadaşımı da gerçekten hiç tanımıyorum yani hatırlamıyorum daha doğrusu. Kaç yaşındasın? on sekiz yaşındayım. Fehmi on iki bir tane daha soru söylemiş. Bir dakika, ondan önce şuradan şey almam lazım. Ben kırıldım sandıydım. YouTube'a başlamaya ilhamını kimden aldın demiş. Eee... Agacım sen yaptığın ayıp, ben seni normal izleyici sandım. Hala vuruyor ya.
YouTube'a başlama ilhamını kimden aldım? Arkadaşlar ben YouTube'a başlama ilhamını ee, önceden Wolf Team oynayan bir tane şey vardı. YouTuber arkadaşım vardı. O şekilde o dedi YouTube videosu çekmek ister misin benimle beraber? Tamam dedik. Ya muhtemelen o videoyu görürsem, bulabilirsem arkadaşlar koyarım. İlk video oradan başladım. Ondan sonra zaten videolar çekmeye başladım. İki videom vardı zaten ilk YouTube kanalımda, ardından canlı yayınlar açmaya başladım. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Kendinize çok cici bakın. Buraya kadar izleyenler arkadaşlar, dediğim gibi buraya kadar izleyenler de blok iki yazsın o zaman. Ee, bakalım arkadaşlar kimler izliyormuş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Gecenin bir yarısı dışarı çık, elinde sigarayla inadına nefes alıp ver. Gökyüzüne gülümse, belki odasına gülümser. Bırak lan palavrayı, ben yaşarken gömdüğünüz donuk yüzlü kadavrayım. Soluk bir